Vatandan gelen yeni haberleri duydun mu kardeşim?
Duymaz olur muyum abi?
Bundan benim bile haberim yoktu kardeşim. O yüzden aklımda şu anda bir plan yok. Şu anda burada konuştuğumuzdan bile haberi vardır Hakan Bey'in. O yüzden bekleyeceğiz.
Hayrola sen kimsin? Ne hadle bu masaya oturuyorsun?
Problem yok Necdet, sakin ol.
İsmimi nereden biliyorsun lan?
Yoksa seni Hakan Fidan mı gönderdi?
Aynen öyle Bob. Hakan Bey'in selamını getirdim.
Ve aleykümselam. Devletin bizden bir isteği mi var?
En son yaptığınız operasyonda Putin'in aslında Pitun isimli bir robot olduğunu kamuoyuna çıkartmanız pek hoş karşılanmadı Bob Bey. Robotun yazılımını aslında biz yapmıştık. Bizden habersiz operasyon yapmanız pek hoş olmadı Bob Bey.
Biz ne yaptık abi?
Bu ne demek oluyor?
Batı kanadı Rusya ile meşgul olmakla bize zaman kazandırdı. Bunu da bunca zamandır Pitun isimli robotla yapıyorduk.
Biz ne yaptık böyle?
Vatanımız için çok şey yaptığınızı biliyoruz Bob ve Necdet Bey. Ama artık operasyonlara bir ara vermenin vakti geldi. En azından düzen yeniden sağlanana kadar.
Devletin yararı için bunu yapacağımızdan şüpheniz olmasın.
Hakan Fidan'ın çok sevdiğim bir sözü vardır Bob Bey. Aydınlığa hizmet için karanlıkta çalışırız. Biz sizin bir müddet aydınlıkta beklemenizi istiyoruz.
Onu Ezio Auditore söylemiyor muydu?
Yok ya, Hakan Fidan söylüyor.
Yok işte şeyde Assassin's Creed'de var ya Ezio Auditore. Öyle diyor.
Beni mi keklediler lan acaba?
Sen onun ağzından direkt böyle bir söz duydun mu?
Ben Hakan Fidan'ın konuştuğunu duymadım ki. Var bir fırıldak. Neyse ben artık gidiyorum. Bir şeye ihtiyacınız olduğu zaman ben sizi zaten bulurum.
Dur, gitmeden önce.
Evet, ne vardı?
Hakan Fidan için Abdullah Çatlı diyorlar.
Hakan Bey'in gerçekten de Abdullah Çatlı olduğuna inanıyor musunuz Bob Bey?
Sadece böyle bir söylenti duydum.
Bu kadar saf olmayın. Bu bilgiyi size gerçekten güvendiğim için veriyorum Bob Bey. Hakan Fidan aslında Michael Jackson.
Bu imkansız.
Nasıl yani?
<laughs> Baylar, Michael Jackson aslında Türk hükümeti için çalışan bir MİT ajanıydı. Siz bir tek MİT çalışanı olarak sokakta simit satan abiler mi var zannediyorsunuz?
E bu bilgileri sen nereden aldın?
Adam konuşmuyor bile, sesini saklıyor bilerek. Bariz belli değil mi işte?
Götünden salladın yani.
Sayılır.
Sen gerçekten MİT çalışanı mısın?
Staj yapıyorum. Neyse çok bilgi verdim, ben şimdi gidiyorum. Gerçi karnım acıktı ya. Bir şeyler yer miyiz?
Vallahi acıktım ben de aslında ya.
Bir saniye, telefon çalıyor. Alo.
Alo.
Alo şefim, nasıldım, iyi konuştun mu?
Oğlum testi geçemedin.
Ne testi la? Dinleniyor muyduk?
Nasıl ya?
Gözlükten dolayı mı?
Seni oraya sadece kafalarına göre operasyon yapmasınlar de diye gönderdik. Sana verdiğimiz bütün yanlış bilgileri adamlara yumurtladın lan.
Yok. Yok şefim, siz yanlış yanlış duydunuz ya.
Elendin koçum, geçmiş olsun.
Şefim böcek cızırtı yaptı herhalde. Yanlış duydunuz siz ya.
Arama oğlum, bir daha arama. Başka yerde bul işi.
Şefim valla. Alo. Kapattı.
Bu söylediğin şeyler yanlış mı şimdi?
Yanlışmış ya. Allah kahretsin, MİT'e giremedim ya. E ne olacak şimdi? Ama Hakan abim büyük adammış ya. Hani bunları size söyleyeceğimi hesaba katıp falan hani. Ben şu şefi bir daha bir arayayım ya. Alo.
Arama oğlum.
Şefim. Şefim vallahi test olduğunu bilmiyordum.
Oğlum arama, bir daha gelme buraya.
Bak bilsem vallahi söylemezdim ha.
Bir daha gelme.
Bir şans daha ver lütfen şefim ya.
Hasbinallahi ve ni'mel.
Ya tamam, en azından temizlikçi olarak falan girsem ya.
Oğlum gelme diyorum, gelme. Bir daha buraya gelme ya.
Baylar. Michael Jackson aslında. <laughs>